Merhaba çocuklar. Bugün çok sevimli bir kitapla yeniden karşınızdayım. Kitabımızın ismi Sevgi Canavarı. Bu bir canavar. Merhaba sevgili canavar. Sizce de biraz tuhaf değil mi? En azından komik görünüşlü. Sevimli pofuduklar diyarında yaşıyor. Böyle bir yerde komik görünüşlü olmanın zorlukları var. Siz de bilirsiniz ki herkes en çok kedi yavrularını, köpek yavrularını ve tavşan yavrularını sever. Yani kabarık, tüylü ve sevimli yaratıkları ama kimse seyrek, tüylü ve patlak gözlü canavarları sevmez. Zavarlı canavarcık. Bu da bir canavarı mutsuz etmeye yeter. Ama oturup üzgün üzgün beklemeye niyeti olmadığı için hazırlanıp yola çıkmaya ve kendini her haliyle sevecek birini bulmaya karar verdi. Yükseklerde aradı, alçaklarda aradı. Düzlüklerde aradı. İçeriye baktı. Dışarıya baktı. Birkaç kere aradığı şeyi belki de bulduğunu sandı ama hiçbir şey göründüğü gibi çıkmıyordu. Kısacası arayışı hiç de iyi sonuçlanmamıştı. Sonra durum daha da kötüleşti. Aslında durum o kadar uzun süre kötü gitti ki sonunda hava karardı. Biraz korkutucu oldu ve de tatsız Sonunda tüm evrisi kaçan canavar pes edip eve dönmeye karar verdi. Derken o patlak gözlerinin bir bakışıyla her şey değişti. Görüyorsunuz ya bazen hiç ummadığınız bir anda sevgiyi bulabilirsiniz.